Sevgili dostlar, şu anda Tuzla'dayız. Az sonra havaalanına gideceğiz. Değerli başkanlarımız ve Nihat Başkanımızın amcası e, Hasan Tanrıkulu amcamız da heyecanlı şekilde.
Nihat'tan gurur diyorum. Gerçekten abimin oğlu İstanbul'da burada benim için önemli insan. Gencimizin yetişmesi, bu seviyeye gelmesi bize gurur verici bir insandır. Iğdır'ımızda bu başkanlığı açtığı için ona teşekkür ederim. Iğdır'ımızı Türkiye'ye tanıtıyor.
Müjdeyi bekleyin dediniz ve müjde geldi.
Evet doğru. Geçen sene Iğdır'da açılacağının müjdesini vermişti Nihat.
Evet.
Bu seneye verdi. Çok güzel oldu.
Evet.
Yalnız biraz yağmur geçtiği için üzülürüz. Yarın inşallah hava güzel olur.
Evet, iyi olacak.
İsteyen dostlarımızın hepsini Hamur Kesen'de yemeğe bekliyoruz. Başım gözüm herkesin yeri var.
Evet.
Kimseye özellikle birbiri ayırmaya gerek yok. Seven dostlarımız bunu duyarsa ben beklerim. Gelsinler Hamur Kesen tesisinden bir kaynaşırız. Hem de güzel ortamda bir yemeğimizi yeriz. Herkese selamlar.
Estağfurullah. Iğdır İl Başkanlığı, TÜMKİAD'ın İl Başkanlığı açılması çok güzel bir gelişme. Iğdırlı iş adamlarımızın da buna katkı verip destek vermesinden gurur duyuyoruz. Bir hemşerimiz olarak Nihat Bey'in de bunun başkanlığı yapmasından ayrıyeten gurur ve mutluluk duyuyoruz.
Nihat Başkanımla zaten İstanbul'da tanışıyoruz. Onun üyesi de olduk. Biz ayrıca e, Marmara Iğdırlar Dernek Federasyon e, Başkan Yardımcısıyım.
Maşallah.
bin altı yüz kilometre yol geldik. Başkanımıza destek olmak için e, başarılar diliyorum.
Yalnız bırakmayacağız. Evet.
İnşallah iyi bir e, açılış da olacak. Iğdır'a yakışır gibi. Biz de Iğdırlıyız.
Evet.
E, burada bekliyoruz. Hakkımızda hayırlısı neyse o olsun.
Şimdi Nihat Başkan Iğdır ilimize teşvik etti.
Evet.
Bu, bundan dolayı da bir karşılama töreni yapmak istedik.
Evet.
Gönül dostlarımız, yakınlarımız, Allah her zaman büyük iş adamlarımızın bizim bu bölgeye özellikle gelmelerini davet ediyoruz.
Amin.
Yatırım yapmalarını istiyoruz.
Evet.
Bölgemizde gerçek çok güzel, insani olarak, yöresel olarak çok güzeldir.
Hayırlısı olsun diyelim.
Böyle bir güzellik içerisindeyiz.
Evet. Heyecanlıyız, az sonra.
Niyetlerimiz de güzeldir. Heyecanlarımız da böyledir.
Evet. Evet.
Nice güzelliklere vesile olmasını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Buradaki açılışa da e, tebrik edirəm. Kimin əməyi geçirsə də onları da tebrik edirəm.
Amin.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Iğdır Havalimanı'ndayız. Az sonra Nihat Başkanımız inecek ve çok değerli kadim dostumuz Erol Başkanım şu anda yanımızda. Başkanım, neler söylemek istiyorsunuz? Heyecan dorukta.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle e, Atayurdumuz Iğdır'ımıza geldik sabah erken saat sekiz buçukta. Iğdır'a gittik, kahvaltımızı yaptık. Şimdi Nihat Başkan'ı bekliyoruz. Tabii ki heyecanlıyız, coşkuluyuz. Ee, Iğdır'ın öz evladı, Iğdır'ın yetişi kendi evladı. Bugün Iğdır'a geliyor, yıllar sonra geliyor aslında Iğdır'a. E, maşallah çok büyük kalabalık var şu anda. Nihat Başkan'ı bekliyorlar. E, Iğdır'ın öz evladı Nihat Başkan'ım bugün Iğdır'da inşallah e, Umduğu değeri bulacak, daha fazlasını bulacağına eminim. Bu yüzden de tüm Iğdırlı halkına teşekkür ediyorum. Allah nazarda saklasın.
Ha.
Başarılar diliyorum Nihat Başkanımıza.
Çok teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun. Şeref verdiniz.
Saygılar sunuyorum. Saygılar.
Evet, değerli sanatçılarımız da gelmiş. Hoş gelmişsiniz. Evet, Ramakkala artık başkanım iniyor. Neler söylemek istersin?
Efendim e, Nihat Tanrıkulu gerçekten de eşdeğeri olmayan e, hemşeri canlısı. E, sanatta da e, çok gönül vermiş bir insandır. E, eşdeğeri olmayan Nihat Tanrıkulu, TÜMKİAD'ın genel başkanı, sevgiyle, aşkla onu bekliyoruz.
Evet.
Güzel bir izlemler olacak ve aynen öyle ve Iğdır'da bir ilkin olacak.
Davullar da çalmaya başladı. Evet. Heyecan dorukta.
Evet, biz de tabii bu TÜMKİAD'ın genel başkanının daveti üzerine buraya geldik. Ee, Iğdır'da temsilcilik açılıyor. Hayırlı uğurlu olsun Iğdır'a. Ee, başkanımız da indi galiba.
Evet. Evet.
Evet, e, Beyaz Beyaz Mikrofon'dan Tuzluca T V'ye selamlar olsun.
Kadim dostum.
Nihat Tanrıkulu Başkanı bekliyoruz. E, sanatçılarımızla gerçekten güzel istişarelerde bulunduk. Şarkılar söylediler.
Evet.
Tuzluca T V ve Beyaz Mikrofon ekranlarında izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Öztürk Bey hoş geldin. Nasıl heyecan dorukta başkanımız iki dakika iniyor.
Biz çok heyecanlıyız. Nihat Başkanımızı bekliyoruz. Hemşerimizi, canımızı, ciğerimizi bekliyoruz. Iğdır için, yatırım için TÜMKİAD'da da hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. İnşallah güzel bir ortamda güzel bir konukseverlik göstereceğiz.
Evet.
Sağlık sıhhat diliyorum herkese.
Evet. Heyecanla bekliyoruz. Başkanım, başkanım hoş geldin.
Başkanım hoş geldin.
Evet. Nihat Tanrıkulu Başkanım şu anda Iğdır'da yirmi beş yıllık bir özlem. yirmi beş yıllık bir özlem. İndi.
Başkanım, baba ocağına hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Valla büyük bir heyecan var size. Artık ne diyeceğimizi bilemiyoruz.
Ben öncelikle hemşerilerimden çok özür diliyorum. Gerçekten uçak rotar yaptı ama kalbim duracaktı. Dünyanın birçok ülkesini, Türkiye'nin birçok ilini gezdim. Ama bugün doğduğum topraklara, baba ocağına, Iğdır'a, hemşerilerime, güneşin doğduğu ilk şehire gelmenin heyecanını yaşıyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız.
Hoş geldin başkanım, hoş geldin.
Ve, ve burada Iğdır İl Başkanı olarak korkusuzca atadığım mert, yiğit Iğdır'da Iğdır bütünlüğünü sahiplenecek, Iğdır'a kucak açacak Taner kardeşime ve ekibine teşekkür ediyorum. Bugün, bugün, bugün şu topraklarda şunu söylüyorum ki, yeni Türkiye'nin yeni S T K'sı, yeni İş Dünyası Derneği ve Türkiye'nin geleceğinde Türkiye'ye yön verecek bir S T K'nın oluşumu bugün otuz sekizinci İl Başkanlığı Iğdır'da açılıyor. Rabbime hamdü senalar olsun ki bu topraklarda doğmuş, bu topraklardan göç etmiş, yırtık pantolonla, kara lastikle, ayakkabı boyayarak, su satarak ve hiçbir zaman inancını bitirmeyen, İmanı olanın yanlışı olmaz. Vatanını sevenin asla yolu tıkanılmaz. Biz, renkler bizim zenginliğimiz. Adem'le Havva'nın rengi neydiyse bizim rengimiz o deyip, Peygamber Efendimizin mezhebi neydi diye bizim mezhebimiz o diyen, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki renkleri birleştiren bir oluşum olarak ne sağı, ne solu, ne siyaseti, biz bir iş dünyasıyız ve bugün iş dünyasında da Taner kardeşimin bugün inşallah il başkanlığını teslim edeceğiz. İyi ki varsınız tekrar. Teşekkür ederim.
Evet. Sevgili dostlar, şu anda konvoy halinde Alyans Düğün Salonu'na gidiyoruz. Sevgili dostlar.
Anadolu yiğitleri güçlü bir Türkiye için bir araya geldiler. Ülkemizin geleceği için biz de varız dediler. Genç iş adamlarımız bizler de varız dediler. İş kadınlarımız bizler de varız dediler. El ele verdiler. İş dünyası birleşti, birleşti TÜMKİAD'da. İş dünyası birleşti, birleşti TÜMKİAD'da. Güçlü yatırımcılar şimdi TÜMKİAD'da.
Çok teşekkür ediyoruz Serhat Şehri Iğdır'ımızın güzel insanları. TÜMKİAD Iğdır İl Başkanlığı açılışında yöresel halk oyunlarımızı sahneye davet ediyoruz efendim.
Harika bir açılış. Çok özenle yapılmış bir açılış. Eğleniyoruz. Harika. Yani e, çok güzel dizayn edilmiş bir e, açılış. Açılışa davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Yeni isimler, gençler, özellikle iş insanlarının yeni oluşumlara ihtiyacı var olduğuna inanmıştım. Değerli hemşehrilerim, siyasi hayalim yok. Hiçbir ticari hayalim yok. Çünkü siz millet olarak, toplum olarak güçlenmeyi bilmiyorsanız asla ve asla başarılı olamazsınız. Ben Iğdır'a vermeye geldim. Iğdır'da hareketlilik getirin. Yarın Iğdır'ın geleceği için planlar yapın. Ankara ayağında emriniz başım üstüne.
Anadolu yiğitleri güçlü bir Türkiye için bir araya geldiler. Ülkemizin geleceği için biz de varız dediler. Genç iş adamlarımız bizler de varız dediler. İş kadınlarımız bizler de varız dediler. El ele verdiler. İş dünyası birleşti, birleşti TÜMKİAD'da. İş dünyası birleşti, birleşti TÜMKİAD'da. Güçlü yatırımcılar şimdi TÜMKİAD'da. Güçlü yatırımcılar el ele, hep beraberce güçlü Türkiye diye.
Anadolu'nun yiğitleri biz de varız dediler. Anadolu'nun yiğitleri biz de varız dediler. El ele yürek yüreğe TÜMKİAD'da birleştiler. TÜMKİAD'da birleştiler.
Sanayicilerimiz biz de varız dediler. Koyuldular bu kutlu yola, ülkemiz, milletimiz için haydi hayırlı ola. Sanayiciler, işverenler.